ApolyseOf Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emircan ve Akçan var.
Merhaba, ben de videoyu başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Emir ve Berk var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Minecraft'tan Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Berk ve Aykutcan var.
Evet, FPS'in ebesini sikiyorum şu an.
Emir nereye lan? Hangi nereye?
Benim rotaya, bizim rotaya. Sen
Aynen.
Orası nereye?
bizi takip et yani. Arkadaşlar bugün bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Abi diğeri kaçırdım. Sadece kas kaldı.
Ekipmanımı biraz daha iyileştirdim.
Emir arkana mı gittin?
Rampage aldım. Yani headset aldım.
Yo, arkama gitmedim.
Emir neredesin lan?
Diamond'ım var abi.
Abi neredesiniz?
Onikon'dayım kanka. Gel tahta kılıç vereyim.
Ortaya gelebilir misin?
Dur benim baltam var.
Bak ortadan bir yol gibi bir
Ortadan direkt suya atla nehre.
He tamam orası.
Rampage CNR 2 aldım ben. Çok şu an beğendim.
Hadi.
Zaten kullanmaya başlayalı bir saat falan oldu. Akıcan hadi gel sen de.
Abi demirim var bir tane.
Akıcan hadi gel.
Benim diamond'ım var.
Orada abi nehire mi? Bekle şuradaki chestleri alayım.
Şu double chest'i alsana.
Ben bir konudan bahsedecektim de bahsettim onu, tek video çektim.
Unuttun. Çıktı mı la video?
Şurada adam var Emircan.
Ha, çıktı.
Tam şu evin arkasında.
Ha, boş ver.
Telefona bir şey gelmiş, bir dakika. Heh.
Ortaya gelebilir misin beyler?
Hoş gelmiş. Ya nehire atlasana.
Bekle ya. Daha yeni ortaya geldim ben.
Gidelim mi Emircan bunu almaya?
Ben nehirdeyim şu an.
Kanka gidersek çok.
Basketbol sahasının ya işte sağ.
Evet aynen.
Abi benim o ikinci rota.
Sahaya gel.
Kanka kılıcın ne senin?
Bak,
Taş.
Ha tamam.
bir tane demirim var.
Aykutcan senin ne?
Taş bir tane demirim var.
Hı.
Hadi gelin.
Geldim ben şu an.
Bizi buldun mu?
Ha bak. Bak gel.
Double'ı açtım.
Double'ın arkasındayım bak. Arkana doğru gel.
Ben direkt şeye gittim, mağaranın içindeki double'a. Hadi gelin.
Var ya demiri olan var.
Evde buluşuruz.
Demir demir. Demir la.
Hadi yok ki.
Abi ya sen çöplerin hepsini ben aldım. İyi mi?
İyi kanka iyi. <clears throat>
Ben toplaya toplaya gidiyorum.
Kendi attığımı yeniden aldım.
Hadi gelin, hani Emircan ev var ya, oraya gelin.
Tamam.
Neredesin?
Gelmiyor ki bu.
Oğlum çöplerimi boşalttım.
Acil gelin.
Bilo tek kaldım.
Hiç kusura bakma gelip alamam.
Neredesin söylesene.
Çabuk ol ya.
Gel diyorum yarım saat sen.
Sen de uyuşuk gibi var ya.
Köprüden devam et.
Tier 2.
Ya siktir ben.
Tier 2, tier 2, tier 2.
Saçma saçma yere.
Bana verecek bir şeyin var mı?
Yok.
Ben double'a gittim. Double tier var.
Ya. Üf.
Ya sen daha orada mısın ya? Benim oyunda kasıp duruyor.
Aa adam bak, adam üstte, evin üstünde
Oğlum sizin
Hani?
kanka.
Bekle bir geliyorum. Bir dakika.
Bak gel indi kanka, ne olur yardım et.
Ayarlarımı biraz düşüreyim. Tamam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Beni bekle.
kaç lan?
Abi kasıyor.
Lan ölme, ölme, gel buraya.
Kasıyor, gel yardım et o zaman.
Abi senin doğduğun yerin arkasındaki ev mi?
Ustat. Ustat.
Oğlum ben sizin hala nerede olduğunuzu öğrenmeye çalışıyorum. Aa gördüm gördüm gördüm.
Ustat.
Dal dal dal.
Atacağım sana, gel gel.
Açılı açılı açılı. Oo, helal. Hadi gelin eve eve eve.
<laughs> Şansa bala.
Helal.
Alın size eşya.
Kanka bir şey verin ya. Yarım
Aynen.
Aha.
saat adamın her şeyini ben kesiyorum, bana hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Gelsenize beyler.
Bekle, envanter düzenle.
Allah'ım ya.
Bana ayakkabı lazım. Ve
O 25 tane okum var.
gel. Bana versene.
4 tane diğer.
Adamı ben ki
Okları bana versene.
4 tane demirim var.
adamın bir canını bırakıyorum, siz kesiyorsunuz, bütün şeyleri alıyorsunuz ya.
Ortaya gelin. Ben çok beleşiyim.
Ben kesmedim.
Ortaya gelin.
Tövbe tövbe.
Ortaya niye gidiyorsun mal?
Mal 2 tane demir kılıç yapayım.
Salak, burada da var. Bizim ortada crafting olmayacak da ne olacak?
Ha bilmiyorum.
Bizim rotada ne ararsan var.
Kime kime yapacağım?
Bana yap elmas bir tane.
Ya elmas mı yapacağım sanki?
Evet.
Nerede lan? Ya bırak.
4 tane elmasın yok mu oğlum?
4 tane demirim var.
Ha, elmasın yok mu?
Yok. Oğlum ortası neresi lan?
Ben niye bu baltayı taşıyorum ya?
Hani la crafting? Buradadır.
Burada. Yap bana da. Ya bana biraz set adına, en fakiriniz ben oldum.
Al şunu ve hatta atmayacağım.
Oha. Ben felç abi. Videoda görürsün ben. Tabi çıkarsa.
Biraz ok yapacağım.
Ben geldim tamam, bir yere gittim. Al. Şunu şöyle. Ortayı şöyle. Bak size eşya atıyorum. İşinize yarayan varsa alın.
Şu işe yaramayan itemlerinizi fırına koyun da.
Atma, her şeyi demir şey atıyorsun. Çöp atıyorsun.
Ne yapayım oğlum? Alırsanız alın. Gerek yok.
Ama Flint'i niye atıyorsun bu çocuk ya?
Demiriniz var mı demiriniz?
Oğlum sen flint and steel yaparsın.
Demiriniz var mı?
Olsa hepsini harcadım.
Bir dakika, onu sen alırsın şimdi.
Dur bir FNS yapmak istiyorum ama yapsam mı?
Efenes yap. Demir mi yok?
Var. Ama yapmasam diye düşünüyorum. Emircan'a kılıç yapalım.
Üçlü teamimiz akıyor.
Emircan'a kılıç. Aa, double.
Ben team'den çıkıyorum abi, gidin.
Oo, bu tier 2'ydu. Bak gelin gelin. Bak bana bakın şimdi evrim.
Za.
Ve de Gapple. Ve de FNS. Ez.
Da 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 da.
Emir sen neredesin?
Abi gelmeyin ya.
Ne gelmeyin?
Adam küstü la.
Lan adamın bir canını bırakıyorum sonra kesiyorsunuz,
Lan ben mi aldım
Lan ne yaptı?
hiçbir bok atmıyorsunuz.
itemleri? Bana hiçbir şey vermedi. Sus şimdi. Konuşturma beni. Bana hiçbir şey vermedi. Ben kendim geliştim.
Bir sürü tier var mı? Tier 2 var bir sürü.
Benim oyun kasmasa
Gel Emir atayım gel.
gel setimi vereyim Emir.
Aynen ben de aynısını yapacağım.
Bak köprüde. Aa, ortada adam mı var? Yok.
Emir'i arıyoruz şu an.
Emir şurada. Yo, o adam var, adam var köprüde.
Biz çok geliyorum. Emir de o galiba.
Yo, şurada da adam var. Bak bak bak, ikili team.
Gördüm. İkili team onlar.
Gitme gitme gitme.
Dolap mı?
Za Gapple yedim. Bokumu alırlar beni.
İman power.
Iman power, enemies over. Şuna bir tane oltayla vurabilsem. Boost boost boost.
Açıyorum şu an. Abi lag oldu birden adamda.
O nasıl bir lag'dı? At at, boost at.
Yemek yemek bekle.
Acil boost at. Yakalayalım şunu. En büyük hatanı yaptın dostum. Yuri die.
Al sana boost.
Aa, mal lan bu. Suya mı dalınır amına kaçarken?
Al sen öldü.
Çık çık vur. Tamam ez.
Ova kim attı lan?
Adam geliyor.
Dia. Nerede abi?
Diye bende de var.
Boost at, boost at, boost at.
Bekle.
Tamam, kırdım teknesi. Boost at bana. Bana boost at, şunu keseyim.
Yakınımda olsan atacağım.
Ortadaki chestleri neredeyse hiçbirisini almamışlar mallar.
Al sana boost.
Yakalayalım onu bana. Hadi vur bana oltayla.
Lan adam.
Olta atsana bana, ne okluyorsun daha?
Dur abi adamı okladım.
Neredesiniz?
Ve şu an
Abi biz sahanın oradayız, adamı okluyoruz.
aynen demir set adamı.
Bir tanesini kestik.
Aynen bir tane Dia'm var benim.
Çünkü burada da bir adam var.
Okla kestim hatta. Katniss.
Kaç o zaman? Öldü mü?
Yarık umka. Bu büyük ihtimal.
Abi lag oldu, beni okuma attım adama. Lag'dan.
Abi sağa geliyorum, sağda yoksunuz.
Onu ben aldım.
İkinci saha. Tier 2'nun oldu.
Sağdayız biz. Dikkat et bak sana diyeyim.
Tier 2'nun oldu. Adamda lag var şu an.
Aynen adamlar da.
En üstteki mi, Tiyurt'un olduğu mu?
Aynen köprüdeyiz şu an.
Hayır aynen aşağı.
Double.
Yapının orada biz şu an savaşıyoruz.
<coughs>
Canım az. Hayatının hatasını yaptı diyebilirim.
Abi yaktı seni, kaç.
Yandım.
Sen bırak.
Kovala. Açılı gireceğim ben.
Sen geldin mi ki?
Açılı gireceğim.
Dur şöyle.
Katniss.
Gel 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 gel, acil gel, koş.
Çok pis canını azalttım.
Ben okları toplayayım.
3'te 3 okladım adamı.
Abi o adamı kesersek zengin olduk.
Vur vur vur. Emir'e set yani. Video çıktı da ya.
Emir mi bu? Aynen Emir.
Emir saldır adama.
Emir boost atıyorum.
Oha Emir sen demir set olmuşsun bile.
Emir'in seti benden iyi ki.
Hadi.
Abi ok atacağım da kime atacağımı bilmiyorum. O kadar çok kişiyiz ki.
Oltam kırılacak.
Ben yemek yedim. Oltam kırılacaklar.
Aferin. Salak öldü o. Öldü o. Kasıyorum. Hadi.
Oh!
Helal be.
GG. Al Emir. Al. Diye kılıç var orada bir tane söyleyeyim.
Bana da getir. Bana da getir. Bana da diye kılıç.
Benim bir tane diyan var.
Bende de bir tane var.
La bana da diye kılıç.
Teknem var.
Gel.
Abi.
Lan! Abi öleceğim.
Kaç. Lan.
Adam beni öldürecek abi.
Hadi hadi hadi. Gidek.
Canım o zaman yine ya.
Abi dur, gel gel gel. Gel. Abi gelin.
Dalma dalma dalma. Benim canım full, ben de alayım.
Abi canım çok azalttı. Adam fall damage sen.
Kaç. Arkama gel, arkama gel.
Abi adam çok iyi oynuyor.
Gel.
Ya iyi oynuyor ya da makro veya hack, ikisinden biri.
Of! Ne biçim vurmuşum adamı. Öf, o vuruş var ya. Ömre bedel. La vurmayın, kasıyor.
Emir bana, ben Berk'e, Berk adama.
<laughs> Ananı. Bu adam %100 hack.
Ya öyle bir şeyler abi ben.
Bak hack mi?
Ha, onu suya düşürürsek öldü.
Daha.
Dur açılı. Aferin.
Emir sen tam şey girecektin.
Biliyorum.
Sen tam yapacaktı. Olta. Olta yok ya.
Lan bana boost atın.
Abi oltam gitti.
Atacağım, dur bekle.
Abi deathmatch'e üçlü kalacağız. Ben kill çekerim.
Öldü öldü öldü, sıkıştı. Her türlü.
İki tane video çektik la ama bir tanesinde çıktık abi.
Abi getir. Getir, açılı yaklaşıyorum adama.
Çatıya çıktı.
Abi hack
Çatıya mı çıktı?
Lan öleceğim öleceğim öleceğim, help me.
kaç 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 kaç.
Help me, help me, help me. Help me beyler.
Kaç.
Kaçıyor kaçıyor, gel.
Abi geliyoruz.
Help me Plox.
Adamı bize getir.
Çatıda beyler, evin çatısında.
Tamam geldik, biz de çatıdayız.
Lan.
Ölmeyin de.
Sana bu satayım mı?
At.
<laughs> Öldü beyler, öldü öldü. Yazık.
Lan.
Ölmeyin de siz. Heh, helal. Kılıcı ben alayım.
Al al. 11 demir var.
Abi bana da kılıç.
Al.
Abi.
Adamın setini kırmışız oha.
4 tane demir, ay 4 tane diyan var.
Heh. Abi diye kılıç ver.
4 diya var.
Abi ortaya hadi, ortaya ortaya, bana diye kılıç.
Ben kendime bot yapacağım.
Abi bana diye kılıç yapın ya. Ben size o kadar verdim her şeyi.
5 tane havucum var.
Emin misin?
Eminim. O adam ben orada öldüm, eşyalarım kalabilir.
Kime kazandıracağız? Oyunu kim kazanacak?
Ben kazanmayacağım. Ben direkt kill çeker falan öyle şeyler yaparım. Sizi bilmiyorum. Sizi kapışırsınız artık.
Oyun kasmazsa. 60-70 alıyorum şu anda.
Video çıktı değil mi? O kesin. Aynen çıktı zaten.
Aynen çıktı.
Abi 3 kişiyiz.
%100 çıktı.
Üçümüz de biziz. Tak.
Lan mal.
Ne yapayım oğlum? <laughs> Ben yapma vallahi vuracağım.
Elmas kılıçla vuracağım ben de bak.
Özür abi.
Dur şey yedim. Golden carrot, acıkmayacağım. Oha, adam elmas bot yapmış.
O zaman
Amına zenginliği dibine vurmuş amına kodum. Sen direkt kill çeksene.
bana saldırmayın ha.
Niye lan?
Ben tarafsızım oğlum. Ben sonunda kill çekeceğim.
Sen herkese dalıyorsun.
Be abi yapma yapma. Emir beni öldür. Emir beni öldür. Sen öldür lan. Lan abi kim öldürdüysem.
<laughs> Aa, GG.
İki büyük kapışma.
Evet. Kazandım. GG.
Aynen. Kaç tane diye varlı orada?
Foto da çekinem.
Toplasan bir 10 tane diye eder.
Dur bakayım. Aa, diye botu giyeceğim, bekle.
Bu video da burada bitti arkadaşlar.
Aynen.
Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, kadınlar.
Tekrar görüşmek üzere.
Oyuncu kardeşlerle kalın.
Tekrar görüşmek üzere.